Arkadaşlar bugün 7 Ağustos 2024 Çarşamba. 2 gün sonra özlediğimiz Ağustos fuarlarına başlayacağız. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel az önce burada lansman programıyla detayları açıkladı. Özlediğimiz o günlere döneceğiz. Yaklaşık 20 yıl sonra bizim gençliğimizle çocukluğumuz arasındaki dönemde yaşadığımız o fuarı şu an bizim çocuklarımız inşallah yaşayacak. Yanımda Cihan Ahmet Cesur abim var. Abi neler söylemek istersin? Lansmana katıldın.
Vallahi Şeref Bey, çocukluğumuzla biraz önce dediğiniz gibi çocukluğumuzla gençliğimiz arasındaki Kahramanmaraş'ta yazın tek etkinlik noktamız Kahramanmaraş neydi adı? Uluslararası Geleneksel El Sanatları Fuarı olarak geçerdi. Burada çocuk oyunlarından, Luna Park'ından, alışveriş yapılan standlardan her şey vardı. İnsanlar yazın günümüzün sıcaklığını, akşamları buranın serinliğinde yorgunluklarını atarlardı. Bu eski nostaljiyi tekrar yaşattığı için başta Sayın Fırat Görgel'e çok teşekkür ediyoruz. İnşallah halkımız da buradaki gösterilere, konserlere, işte alışveriş standlarına gereken ilgiyi gösterecektir. İnsanlar 20 yıl sonra o 30-40 yıl önceki güzel günlerini, hatıralarını yeniden yaşatırlar diye bekliyorum. İnşallah Kahramanmaraş'ımıza hayırlı olur. Ticari noktada da bir miktar tabii ki şehirdeki esnafların gelişimine de faydalı olacaktır. Bundan ziyade tabii ki o eski temaşa yaptığımız günlere de anılarıyla beraber geri dönmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Kahramanmaraş'ımıza hayırlı olsun.
Evet, bizim gençliğimizi yaşadığımız bu fuarı inşallah çocuklarımızla birlikte burada olacağız. Biz 9 Ağustos 30 Ağustos arası 21 gün boyunca akşamları biz burada olacağız. Sizleri de bekliyoruz. 170'e yakın esnaf burada iş yerlerini açacak. Mısır tezgahları, hurmudutçusu, ondan sonra limonatacısı, dondurmacısı hepsi burada.
Evet.
Ama belki önümüzdeki yıl şu mesela şey vardı abi. Motorla şöyle dönerdi tamam. Hatırlıyor musun?
O sanırım emekli olmuş o motorla dönen, evet, o kuyunun içerisinde.
Emekli mi olmuş?
Güzel günlerdi.
Yani ne olur şimdi bu biraz tabii aceleye geldi.
Bizim o zamana kadar bilmediğimiz görüntülerdi.
Evet.
Mesela çarpışan arabayla ilk kez burada tanışmıştık.
Evet.
Gondola ilk burada bindik. Yani ne bileyim korku tünellerinden buradan geçtik. Yani bizim çocukluğumuz Kahramanmaraş Fuarı'yla başladı.
Dönme dolap. Şeyden gelirken mesela Madalyalı Kavşağın oradan dolmuşa binip gelirken oradan uzaktan ne dolmuşuydu buraya gelen?
Tabii dönme dolap.
Evliya'dan Fatih miydi?
Orman dolmuşu mu gelirdi öbür tarafta?
Yok, Evliya ile Fatih. Fatih'le Evliya gelirdi.
Odun ambarlarına.
Evet.
Oradan gelirken Madalya Kavşağı'nın oradan dönme dolabın ışıklarını gördük mü var ya mutlu olurduk biz. Şimdi aynı mutluluğu bizim çocuklarımız yaşayacak.
Evet, öncesinde mesela çok araba olmazdı buralarda ama fuarın son zamanlarında artık araç trafiğinden buralara girilmez hale gelmişti. İnşallah o trafik yoğunluğunu da bir şekilde belediye buralardaki uygulamayla biraz olsun örtbas etmeye çalışır veyahut da sıkıntı.
Bir bölüme otopark yapılmış. Bir bölüme otopark yapılmış. Tabii yetmeyecek, onu söyleyeyim.
Evet.
O kalabalık yaşanacak. O trafik şeyi yaşanacak.
Sanırım buraya belediye de ring seferlerde biraz fazlalaştırırsa, belediye otobüslerinden tur sayısını arttırırsa belki bu sorun da çözülür araç sayısı yönünden.
Şunu da belirtelim. 9-31 Ağustos tarihler arası saat 16'da başlayacak açılış. Gece 00.30'a kadar devam edecek. Konserler var. İlk konser Cuma günü Kıraç konseri. Yavuz Bingöl geliyor. Benim çok beğendiğim Metrobüs diye bir şey var, ekip var. Eski nostalji şarkıları söylüyorlar abi. Dinlemiştim daha önce. Onu da beraber dinleyelim seninle. Birçok konserler var. Süheyl Behzat Uygur var. Her pazar, 3 pazar. Şahane Pazar'la. Etkinlikler, oyun alanları, yani güzel bir alan yapılmış. Önümüzdeki yıl 1-30 Ağustos olacak gibi geliyor, değil mi?
Şimdi Şeref böyle diyor da ben seninle gelmeyi düşünmüyorum arkadaşım buraya. Ben yalnız geleceğim. Çünkü sen beni hep yarı yolda bırakıyorsun.
Seni bindireceğim.
Daha önceki videolarda gördüm. Kendisi yanındaki şeylere, ücretsiz olanlara kendisini kanalize ediyor. Parasını benden çıkıyor. Ben senden gelmeyi düşünmüyorum. Ben yalnız geleceğim.
Burada buluşuruz seninle.
Bak.
Bensiz yapamaz. Görüşmek üzere, Allah'a emanet.